oh <laughs> wow Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın bir zamanlar en çok sevilen kiralık aşk dizisinin başrol oyuncuları Erçin Sango ve Barış Atıcı'nın harika fotolarını size için videomda düzenledim umarım memnun kalırsınız evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.